Lüsid rüya, kişinin rüya gördüğü sırada rüyada olduğunun bilincinde olması ve olaylara istediği şekilde müdahale edebilmesidir. Siz de rüyalarınızı kontrol edip kabuslarınıza son vermek ya da gerçek hayatta yapamadığınız şeyleri yapmak istemez misiniz? Lüsid rüyalarla gerçek hayattaki korkularınızı da aşabilirsiniz. Çünkü bu rüyalardaki deneyimleriniz hem bilince hem de bilinçaltına kaydedilir. Şimdiye kadar sizlere lüsid rüyanın yararlarından bahsettim. Fakat zararları da var. Bunlardan bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. Lüsid rüyaya bağımlı olup gerçek hayattan sıkılma, beynin çok çabuk yorulması, gerçek hayat ile rüyayı ayırt edememe, psikolojik sorunlar, uyuma isteği, aşırı yorgunluk. Peki nasıl lüsid rüya görebilirsiniz? Bunun için sizlere 4 yöntem vereceğim. Birincisi gerçeklik testi. Gerçek hayatta sürekli olarak rüyada olup olmadığınızı kontrol etme tekniğidir. Şu gerçeklik kontrolünü uygulayabilirsiniz. Nefesinizi tutun. Gerçek hayattaysanız bir süre sonra nefes almanız gerekir. Rüyadaysanız nefes almanız gerekmez. İkinci yöntem ise Mnemonic Induction of Lucid Dreams, yani bilinçli rüyaları anımsatıcılarla harekete geçirme tekniğidir. Kişi görmek istediği rüyayı hayalinde tekrar ederken beynine bir daha rüya gördüğümde rüyada olduğumu fark edeceğim gibi telkinler verir. Üçüncü yöntem ise Wake Back to Bed, yani uyan yatağa dön tekniğidir. Bu tekniğe göre normal uyanma zamanınızdan birkaç saat önce kalkmalı, 10 dakika uyanık kaldıktan sonra tekrar uyumalısınız. Son yöntem ise bir rüya günlüğü tutmak. Rüya günlüğü tutmak, lüsid rüya görmek için kullanılan popüler bir yöntemdir. Rüyalarınızı günlüğe yazarken ayrıntılara önem verin. Rüya günlüğü tutmanın birden fazla faydası vardır. Bunlardan bazılarını şu şekilde sıralayabiliriz. Rüyalarınızı farkındalıkla not almanız, rüyanın içinde de farkında olmanızı sağlar. Rüyalarınızı hatırladıkça zihniniz sakinleşir. Farkında olmadığınız bilinçsiz davranışlarınızı bilinçli hale getirmiş olursunuz. Bu tekniklerden ilk üçünü ortaya çıkaran Avustralya'da Eylül ayında yapılan bir araştırmadır. 169 katılımcı ile gerçekleştirilen araştırmada katılımcılar önce bir anket doldurup rüya günlüğü tutmaya başladılar. Bilinçli rüya tekniklerini kullanırken de rüya günlüğü tutmaya devam ettiler. Çıkan sonuçlara göre her üç teknik birlikte kullanıldığında lüsid rüya görme ihtimaliniz çok yüksek oluyor. Hiçbir zaman güzel rüyaları hatırlamam. Sadece kötü olanlar aklımda kalır. Ransom Riggs. Dünya rüya içinde rüyadır. Ahmet Ümit.